Hangi meslekte yaşlanacağına karar verdin mi hiç? Çoğu zaman soruyorum bu soruyu öğrencilerime de. Tıp mı istiyorsun? Gerçekten doktor olarak mı yaşlanmak istiyorsun? Evet. Peki sen kaç gece rüyanda doktor olduğunu gördün? Kaç gece rüyanda ameliyatlara girdin? Kaç hastayı kurtardın ya da kaç hastayı kaybettin rüyalarında? Hocam hiç olmadı böyle bir şey. Hiç rüyanda görmedin mi sen doktor olduğunu ya da hastalarını ya da bu uğurda çalıştığını? Hayır hocam, hiç görmedim. Peki hayal ettin mi kendini doktor olarak? Aslında istiyorum. Hayır, bu değil demek istediğim. Kendini gerçekten doktor olarak hayal ettin mi? Gece başını yastığa koyduğunda aslında çok da uykun varken hayaline girdi mi doktor oldun? Mesela hayalinde hastane koridorlarında yürüdün mü? O stetoskopun soğukluğunu boynunda hissettin mi? Scrubs'ın dar geldi mi sana? Ya da çok yoğun bir temponun ardından bir nöbet çıkışı yalpalayarak yürüdün mü? Hastane duvarlarına çarptın mı mesela? Ya da bir hastanın hayatını kurtardığın için avazın çıktığı kadar bağırdın mı hayalinde? Ya da bir hastayı kaybettiğinde onun en yakın dostuymuş gibi oturup ağladın mı hiç başında hayalinde? Hiç olmadı mı bunlar? Daha senin hayaline, rüyalarına girememiş olan bir meslek nasıl olur da senin omzuna, senin üstüne giyilir? Daha sen hayallerini, rüyalarına koyamamışsan bir mesleği nasıl olur da ileride bu meslekle yaşlanmayı düşünürsün diyorum öğrencilerime. İşte tam bu sırada Hattat Mehmet Efendi'nin hikayesi geliyor aklıma. Zamanında Hattat Mehmet Efendi yaşarmış. Alanında, işinde çok iyi bir hattatmış. Ve bir gün arkadaşları Hattat Mehmet Efendi'ye sormuşlar. Üstad, nasıl oldu da bu seviyelere geldin? Bu kadar iyi hat yapabilir oldun. Mehmet Efendi şöyle cevap vermiş. Aslında benim mürşidim, beni irşad eden kişi bir oduncudur. Nasıl olur da bu kadar ince ustalıkla yapılan hat sanatını icra eden kişi bir hattat, koca odunları kıran bir oduncu tarafından irşad edilebilir? Mehmet Efendi başlamış anlatmaya. Benim gençlik dönemlerimde ben aileden gelen bir gelenekle hat sanatıyla uğraşırdım, hat yapardım ama bu işin üzerine çok da düşmezdim. Bir gün evimizin kırılacak odunları için evin damında bir oduncuyu bekledim. Bekledim ama neredeyse akşama kadar kimse gelmedi. Bekliyordu Mehmet Efendi, böyle omzunda iki baltası bir bileğisiyle iri kıyım bir adam, yürüdüğünde belki yeri titreten ve belki de insanların böyle baka kaldığı, nasıl bir endamı var, nasıl bir gücü kuvveti var dediği bir oduncuyu bekliyordu. Vakit akşama doğru geldi ama ne gelen var ne giden. Tam da böyle Mehmet Efendi'nin belki de kafasından bugün bu iş olmayacak düşüncesi geçerken sokağın başından oduncu diye bir ses duydu. Hemen tekrardan doğruldu, baktı sokağa, hiç de beklediği gibi bir oduncu değildi gelen.
yetmişlerinde bir ihtiyar. Mehmet Efendi çok da güvenmedi aslında. Ama şunu fark etti ki adam oduncu diye bağırırken sesi çok gür çıkıp mahalleyi yankılandırmasa da sesinde bir tokluk var. Kendine güvenen bir sesi var. Biraz da meraktan olsa gerek ki Mehmet Efendi çağırdı oduncusunu. Oduncu geldi. yetmişlerinde bir ihtiyar ve baktı odunlara. Amcacığım bu odunları kırabilir misin? Ben oduncuyum, kırarım evlat dedi. Peki dedi Mehmet, Mehmet Efendi. Oduncu amcamıza sordu. Bu odunları ne kadar sürede kırarsın? Bunların tamamını bir saatte kırarım, iki altınını alırım dedi. Oysa o zaman da o odunlar iki saatte kırılabilir ve her saat çalışmanın karşılığı zaten bir altındır. Mehmet Efendi dedi ki bu odunları kıran bir kişi iki saatte kırabilir ancak sen nasıl olur da bir saatte kırabileceğini söylüyorsun? Gerçekten kırabilecek misin? Yapabilecek misin? Oduncu gülümsedi. Evlat dedi, ben oduncuyum. Kırılacaksa bu odunlar kırarım. Ama yoksa oyalama beni, gideyim. Peki dedi Mehmet Efendi. Belki biraz da merakından olsa gerek. Buyur başla dedi. Mehmet Efendi şöyle anlatıyor. Ben baktım diyor, oduncu odunlara öyle nazik, öyle güzel bakıyor ki hiçbir odunu böyle bakmadan, düşünmeden kırmıyor. Ve baltayı aldığında her vurduğunda her odunu bir defada kırıyor. En budaklılarını bile. Belki iri cüsseli bir adamın bile iki üç vuruşta kırabileceği odunları tek seferde kırıyor bu oduncu. Kırdı diyor odunların tamamını ve bitirdi. Sonrasında getir bakalım evlat demiş iki altınımı. Mehmet Efendi iki altınını getiriyor ama hayretler içerisinde. Ve oduncu şöyle diyor. Hakkımda kötü düşündün değil mi? Yapamaz dedin değil mi dedi. Mehmet Efendi de evet demiş. Ben gerçekten bunları bu kadar zamanda kırabileceğini, dahası bu işi yapabileceğini düşünmedim. Gülmüş ve Mehmet Efendi de sormuş. Nasıl olur da bu işi yapabilirsin? Nasıl yapabildin? Bunu bana anlat demiş. Evladım demiş, benim bir saatim iki altın. Sen benden elli yıllık sırrımı istiyorsun. Olur mu öyle bedavaya? Ne istiyorsun diye sorunca iki altın getir, sana iki cümle edeyim demiş. Mehmet Efendi altını getirince oduncu da bakmış ki Mehmet Efendi bonkör bir adam. Evlat demiş, sana birkaç cümle edeceğim. Sen cömert bir adama benziyorsun. Başlamış anlatmaya. Ben demiş oduncuyum. Her zaman odun kırarım ve evvelden beri bu işte uğraşırım. Peki sen ne iş yaparsın? Mehmet Efendi demiş ki ben hattatım, hat sanatıyla uğraşıyorum. Hmm demiş, sen vav yapıyorsun, mim yapıyorsun, elif yapıyorsun. Sen bunlarla uğraşıyorsun. Evet demiş Mehmet Efendi. Peki sen hiç rüyanda vav gördün mü diye sormuş. Hayır demiş Mehmet Efendi, görmedim. Peki sen hiç mim de mi görmedin? Yo, ben hiç rüyamda mim görmedim. Peki sen elif de mi görmedin rüyanda demiş. Yok amca demiş, ben hiç rüyamda elif de görmedim. Gülmüş oduncumuz. Evlat demiş, sen iyisi mi bu işi bırak git başka bir şeyle uğraş.
Bak ben yetmiş yaşında bir ihtiyarım. elli yıldır bu işi yaparım ve her gece rüyamda hala odun kırarım. Ben elli yıldır hala rüyamda odun kırıyorken sen daha rüyalarında mim görmemişsin, vav görmemişsin, elif görmemişsin. Nasıl olur da bu işte iyileşmeyi, ustalaşmayı düşünüyorsun? Sen bu işi yapamazsın. Var git başka işte uğraş. Sen yeterince bu işin üzerine düşmüyorsun demiş. Bunun akabinde Mehmet Efendi buradan mükemmel bir ders çıkarmış ve gerçekten yaptığı işin üzerine düşmüş. O işi belki hayallerine koymuş, sonra belki rüyalarına ve sonrasında çok ünlü bir hattat olmuş. Peki siz de zamanınızın, kendi hayalinizin Mehmet Efendisi olmaya aday mısınız? Gerçekten hayallerinize koyabilecek misiniz istediğiniz mesleği? Mesela bir sabah kalkıp ders çalışmaya başlamadan önce hayali de olsa o önlüğü giyecek misiniz doktor olmak isterken? Ya da eve geldiğinizde çantanızı bıraktığınızda hayali önlüğünüzü soyup stetoskopunuzu çıkarıp bir kenara indirecek misiniz? Ya da gece başınızı yastığa koyduğunuzda beş dakika da olsa oturup düşleyecek misiniz geleceğinizi? Eğer sen bunları yapmıyorsan zaten doktor olamazsın. Ya da istediğin hangi meslekse sen onu zaten icra edemezsin. Daha hayallerine, rüyalarına girmemiş bir şey nasıl olur da senin gerçeğin olabilir ki? İşte bugünden sonra kendine müthiş bir ödev vereceksin. Ve her gece uyumadan önce üç beş dakikada olsa hangi mesleği istiyorsan onun işini yapmışçasına, onun yorgunluğuyla uyuyacaksın. Sabah kalktığında mesleki hayali üniformanı giyip o zaman ders çalışmaya başlayacaksın. İşte o gün göreceksin ki senin için bir şeyler değişmeye başlıyor. Önce hayallerine girecek, sonra yavaş yavaş rüyalarına girecek. Sonrasında da işte senin istediklerin senin gerçekten gerçeğin olacak. Bu yolculuk önce hayalle başlar, sonra rüyayla devam eder, sonra da senin gerçeklerin olur ve o mesleğin hırkası omzundayken yavaş yavaş mutluluk içerisinde yaşlanıverirsin.